Gelelim meal dosyamıza. A'raf suresi yani 7. sure 9. ayet. Ayeti alalım şuradan. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. İlkinde kimin tartıları ağır gelmişse demişiz. Şimdi de dolayısıyla kimin ifadesi üzerinden gidebiliriz. Kimin de tartıları hafif gelmişse وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ. İşte onlar kendilerini ziyan etmiş kimselerdir. Yerhamukallah. Bima kanu bi ayatina yazlimun. Ayetlerimize zulmedip durduklarından ötürü. Bunu içeri mi alsak? Ayetlerimize zulmedip durduklarından ötürü kendilerini ziyan etmiş kimselerdir.
Vay be.
İçerisine alsak şöyle deneyelim bakalım. Kimin de tartılar hafif gelmişse işte onlar, işte onlardan sonraya buraya alsak, işte onlar ayetlerimize zulmedip durduklarından ötürü kendilerini ziyan etmiş kimselerdir. Yukarıdaki biraz devrik gibi, onu da okuyalım.
Zulmedip durmak imkan için dediniz ama biraz çok şey değil mi? Çok sefer ama.
Başka türlü söyleyelim.
Zulmettikleri için.
O zaman kâne yok. Kâne kayboldu.
Başka türlü.
Zulmediyorlarken.
O da kâne değil.
Zulmede gelmelerinden yani
Kâne geçmiş zamanın hikayesi olacak. Süreç anlatacak ve süreç için hikaye bildirecek.
Zulmede durmalarından.
Zulmede durmalarından, zulmedip durduklarından. Yani onu da yazalım. Zulmede durmalarından. Bundan çok
veya zulmede geldiklerinden mi diyelim?
gelmek işi biraz kafayı karıştırabilir.
Ede durduklarından.
Kimin de tartıları hafif gelmişse işte onlar ayetlerimize zulmede durduklarından, zulmede durduklarından, zulmede durduklarından ötürü kendilerini ziyan etmiş kimselerdir.
Tam daha şey olur. Bu daha şey olur.
Tamam, o zaman ilkini şey yaparız.
Bir de fe uleyke'de hem uleyke var hem ellezine var. Ellezine için
Şimdi yukarıdakiyle aşağıdakini bir soracaktım. Kimin de tartıları hafif gelmişse işte onlar kendilerini ziyan etmiş kimselerdir. Burada cümlenin ilk kısmı çabuk oturuyor. Kalan gerekçe biraz ayrık kalıyor. Ayetlerimize zulmede durduklarından, bunu da onun gibi yapayım. Zulmede durduklarından ötürü. Çok ayrık kaldı bu. Kimin de tartıları hafif gelmişse işte onlar kendilerini ziyan etmiş kimselerdir. Ayetlerimize zulmede durduklarından ötürü. Ama anlaşılmıyor değil, anlaşılabiliyor. Aşağıdakine bakalım. Kimin de tartıları hafif gelmişse işte onlar ayetlerimize zulmede durduklarından ötürü kendilerini ziyan etmiş kimselerdir. Daha göbekli bir cümle ama derli toplu. Evet. Hangisi?
İkinci.
İkinci diyorsunuz. Tamam, siliyorum o zaman ilkini.
Kendilerini özellikle mi yazdınız? Kendilerine olsa.
He. Hasiru enfusahum. Kendisini ziyan, yani parayı ziyan etti, arabayı ziyan etti. Bu anlamda. Yani sermayeyi ziyan etti mesela.
Ziyana uğratmak diyelim mi? Anlamı değiştirir mi? Kendilerini ziyana uğratmak.
Ya deyimlerden hoşlanmıyorum yani. Deyim o uğratmak işi, ziyana uğratmak. Biraz mana dalgalanabilir.
Yazık etme vardı, onu diyelim. Kimin de tartılar hafif gelmişse işte onlar ayetlerimize zulmede durduklarından ötürü kendilerine yazık etmiş kimselerdir. Ama bunun kadar bence karşılamıyor.
Yani bu daha güzel hocam. Ziyan etmiş kimse.
Yani bütün servetini ziyan etti deriz mesela. Bütün servetine ziyan etti demeyiz. O yüzden ismin ihale olması daha doğru geliyor bana.
Evet hocam.
Güzel oldu.
Değil mi?
Evet.
Arapçada da zaten geçişli değil, doğrudan almış mef'ulünü. Bir daha okuyalım. Kimin de tartıları hafif gelmişse işte onlar ayetlerimize zulmede durduklarından ötürü kendilerini ziyan etmiş kimselerdir. Başka bir mülahaza var mı?
Hocam kendilerine daha şey gibi geliyor ama kendilerini sanki yok etmiş gibi oluyor burada.
Evet zaten öyle hocam.
Ama kendilerine yazık etmiş.
Şimdi
Daha mı?
yazık etmiş değil, ziyan etmişi kullanınca.
Tamam yani ziyan etmiş kendilerine daha doğru değil mi?
Şimdi ben bakıyorum örneklerime, mesela sermayeyi ziyan etti mi deriz, sermayeye ziyan etti mi deriz?
Ama zaten kendisi burada söz konusu olan.
İşte ben de kendisini sermaye gibi ayette kullanmış. Geçen ders onu kaçırıyoruz dedim, özellikle vurguladım ya. Yani kendisine biraz zarar vermiş gibi bir şey değil bu.
Tamamen
Kendisini bir sermaye gibi düşünün, varlığını. Önceki ders bunu şey yaptık. Onu ziyan etmiş gibi. Biz ayna kendimize dönünce kullanamıyoruz değil mi?
Heder.
Çünkü biz varlığımızı hiç ziyan etmiyoruz gibi geliyor. Arabayı ziyan edersin şunu ama halbuki varlık da bir geçici sermayedir. Göz, kalp, gönül, hayat imkanı, bunu ziyan edebilirsin. Yani bu imkanı tüketebilirsin.
Ömrümüzü boşu boşuna harcadık yani.
Ama sanki yok olmuş gibi hocam. Kendini ziyan etmiş gibi.
Yok et, yani kendi imkan,
Kendisini yok, ama burada kendisini cezalandırmış oluyor. Kendisini yok etmiş.
ha yok, cezalandırma anlamında değil, değerlendirememe anlamında.
Hayır. Kendisini heder etmek manası.
Eğer öyle anlaşılıyorsa o zaman yanlış. Yani.
Yok yok doğru.
Yok hocam ya.
Burada ziyan kelimesine zarar gibi bir mana verirseniz dediğiniz yere kayar. Yani kendilerine zarar etmiş, kendilerini, yok öyle bir şey de konulamıyor. Niye öyle anladınız ki? Kendilerini ziyan etmiş. Yani arabasını ziyan etmiş der gibi.
Yani yok etmiş ama bir ceza
Mesela arabasını ziyan etmiş derken niye yok etmiş olsun? Arabasını ziyan etmiş, yani değerlendirmemiş, heder etmiş demek.
Heder etmiş gibi.
Zaten zahide anlaşılmış hocam.
Mesela evi ziyan etmiş desek veya sermayeyi ziyan etmiş.
O da kullanılmıyor da hocam. Hüsran Türkçe'de kullanılmıyor mu? O da fesile en azından şey yapmış oluruz. Kendilerini hüsrana uğratmış.
Hüsranla kullanalım. Hüsranla nasıl kullan?
Bence ziyan daha iyi anlaşılır hocam. Ziyan etmek çünkü en çok
ziyan yok etmek aslında.
Direkt karşılamıyor.
Aslı, hocam aslı hüsran kelimesi değil mi?
Hüsran değil mi?
Tamam da hüsran onun bir kalıbı, Türkçe'ye geçmiş özel bir formu. Nasıl kullanacağız burada?
Hocam Türkçe'ye geçmiş hasır kelimesi de var, yere serilen. Aynı kökten geliyor.
O başka ama.
Hasır.
Başka o.
Ama ziyan yok olmak değil mi? Yani ziyanın aslında karşılığı Arapça mıdır ziyan?
Adâ'u salata. Ada'a. Zayi etti.
Yok etmek. Ama burada yok değil.
Yok etmek değil tam manasıyla. Heder etmek de var.
Ama ziyan etmek Türkçe'de yok etmek gibi kullanılır.
Mesela adâ'u gibi ama tam değil.
Hüsran daha genel.
Yani mesela ziyan etmiş dediğin zaman büsbütün yok etmiş olmaz.
Daha yakın.
Heder etmiş yani onu. Gereğince kullanmamış gibi ben algılıyorum. Bendeki karşılığı o.
Yazık etti.
Hüsran ile bir kurun bakalım bir cümle nasıl diyeceğiz?
Kendilerini hüsrana uğratmış.
Kendilerini hüsrana uğratmış. Benim istediğim yerden kaçıyor mana.
Evet.
Evet.
Hüsrana uğratmış.
Yani kendisi varlık sermayesini kaybetmiş manasını kaybediyoruz ki ayetteki bize kazandırmak istediği perspektif kaçıyor gibi diye düşünüyorum.
Bu
Bir daha okuyalım. Kimin de tartıları hafif gelmişse işte onlar ayetlerimize zulmede durduklarından ötürü kendilerini ziyan etmiş kimselerdir.
Doğru anlaşılıyor.
Yani ben doğru anlıyorum şu anda.
Bence de güzel oldu hocam.
Peki.
Yani ziyan etmek tam oturdu şeyle.
Başka bir mülahaza var mı? Peki.
Yazık etmek gibi değil mi hocam?
Ziyan.
Yazık etmek de tam bir sermaye kaybı yok gibi yani. Tamam, yakın buna da. Mesela parasına yazık etti.
Ziyan.
Parasına yazık etti. Ne demek?
Çok da değerli kullanamam.
İyi değerlendirememek.
İyi değerlendirme. Çok yakın buna.
Bu aynen böyle kullanır.
Hatta benzer bir yerde biz yazık etmeyi bile kullanmış olabiliriz. Yani tam buna benzer bir yerde.
Kendini ziyan etti. Biz kullanıyoruz hocam. Türkçe'de var mı?
İyi değerlendiremediği zaman değil mi?
Tabii.
Peki.
Ziyan etti. Sermayesini, gençliğini ziyan etti. Günümüzde diyoruz
Evet.
Hocam kimin
onları.
Hocam şeyle beraber kullanıyor. Zarar ziyan etmek. Zarar ziyan.
Evet. Evet.
Beraber kullanıyor.
tartıları deyince mevazinu men gibi yani başka bir şey olur mu diye sordum yani.
Hemen bir daha geri dönelim. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Kimin de tartıları, işte o kim, mendeki kim?
Şimdi kimin tartıları deyince mevazinu men haffet gibi.
Hu zamiri mene dönüyor zaten. Aynı yerdeler onlar konum olarak. Yani men ile başlatıyor müpteda cazimi, sonra ona muzafın ileyhi atfedebilmek için huyu koyuyor. Tam da dediğiniz gibi yani. Başka mülahaza var mı? Bizim aynı bu tartılarda da zamirimiz var. Bak yani onun tartıları kalıbında da var zaten. O da kime dönüyor?
Başka bir mülahaza var mı?
O uleyke ile ellezine ikisini de şey yaptık mı? Kimin şey
Evet, orada hem ulaika var hem ellezine var. Feulaikal şimdi
İşte onlar dedik ya hocam.
dedik ama bir de kimin de tartılar hafif gelmişse işte onlar
ellezine.
Dır ki.
feulaika ellezine kimseler zaten bak var orada
Onlardır.
Bir de enfusehum.
kimselerdi. O da var kendilerine, o da var. Hepsi var.
Şimdi zaten işte onlar ayetlerimizi ha, iki tane sondaki kimseler var.
Ne?
Yekfina hocam.
Tamam, peki efendim. O zaman bunu renklendirelim. İngilizcesine geçelim. 7'ye 9. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ and whose weights were lightened. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ so those الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ so those are those فَأُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ who lost themselves. بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ because of what they were causing injustice to our signs.
Okuyayım. And whose weights were lightened, وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ. So those are those who lost themselves. خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ, because of what they were causing injustice to our signs. Var mı mealle alakalı bir mülahaza?
Yani lost'u hasiruya mı kullandı?
Yani daha öncesinde herhalde waste'i kullandık. Wasted themselves gibi. Yani kendilerini israf ettiler gibi veya ziyan ettiler gibi. O daha isabetliyse waste'i de yazabilirim.
Lose kaybolmak gibi bir anlamı.
Evet. Yani İngilizce'de parayı kaybetmek de lost gibi. Başka bir fiil. Madem müdahale geldi, demek ki sizin de kulağı tırmaladı benimki gibi. O zaman wasted diyelim. And whose weights were lightened, so those are those who wasted themselves because of what they were causing injustice to our signs. Başka bir mülahaza var mı?
Hocam Feulâike'deki F Türkçe mana veriyor mu hocam Türkçesinde?
Hangisine?
Feulâike'deki F.
Evet, işte dedik ona. Hı.
Ulaike karşılığı mı?
Ulaike değil, fe için diyorsunuz. Ulaike'ye onlar dedik.
Yok, F olmasa da ulaike için işte onlar manası kullanılmıyor.
Ulaike için onlar normal. Zaten onlar demek. Fe ulaike bağlacıyla bunu birkaçtır yapıyoruz. İşte onlar işareti kuvvetlendiriyor. Yani işte f'ye gitmiyor demek istiyorsunuz.
Evet, ulaike'nin içinde kullanılır.
Evet, ulaike zaten işaret ismi diyorsunuz. Bakalım Türkçesine bir öneri varsa f'ye ayrıca atıf manasına gelen bir şey verelim. Burası tamam mı İngilizce tarafı?